Selamlar arkadaşlar. Bugün şöyle şu şekilde pembe kuvars bir kolyemle karşınızdayım. Bugün pembe kuvarsın özelliklerinden bahsedeceğim biraz. Arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz gibi e, pembe kuvars, gül pembesi, e, açık pembe ve soluk pembe şeklinde olabilir. İçinde bulutumsu görüntüler vardır. Yarı saydam bir yapıya sahiptir. Yalnız pembe kuvars çok fazla güneş ışığına maruz kaldığında rengi solabilir. Suyla teması halinde matlaşabilir. Bu yüzden diyorum taşlarımızı aksesuar şeklindeyse özellikle e, tütsüleme yöntemiyle arındırmak daha sağlıklı olacaktır. Günümüzde de pembe kuvars yoğun ısıl işlemlere maruz bırakılarak daha yoğun pembe renkler elde edilebiliyor. O yüzden taşlarımızı alırken bunlara dikkat etmeliyiz. Pembe kuvarsın Mohs sertlik ölçeğine göre ölçüsü yedi. Yani bu da pembe kuvarsın oldukça dayanıklı bir doğal taş olduğunu bize gösterir. Şimdi en önemli kısmı faydalarına gelecek olursak. Pembe kuvars eski yıllardan bu yana kalp çakrası ile ilişkilendirilmiş. Sevgi, huzur ve şefkat getirdiğine inanılmıştır. Hatta şöyle ki pembe kuvarsı kalp hizasında taşıdığınızda kalp ritmini de dengelediğine inanılmıştır. Şöyle ki arkadaşlar, eski çağlarda pembe kuvars bitkilerin sağlıklı büyümesine fayda sağlandığı düşünülerek e, saksılara, toprağa gömülerek bitkilerin daha sağlıklı büyümesi sağlanmıştır. Aynı zamanda Mısırlılar pembe kuvarsı öğüterek, toz haline getirerek yüz maskesi olarak kullanmışlardır ve bu yüzden de buna güzellik taşı demişlerdir. Çinliler de pembe kuvarsı uyum ve şans taşı olarak adlandırmışlardır. Hatta günümüzde de Çin'de hala yüz ve boyun masajı, guşa masajında pembe kuvars kullanılmaktadır. Yani arkadaşlar, sevginin, huzurun, şefkatin taşı olarak bilinen pembe kuvars aradığı aşkı bulamayanlar için ya da aşkı olup da bu aradaki uyumu daha da artırmak için, aradaki sevgiyi güçlendirmek için pembe kuvarsı kullanabilir. Pembe kuvarsın enerjisinden fayda sağlayabilir.